Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Hep yeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir, bomba gibisinizdir arkadaşlar. Ben bomba gibiyim çünkü sonunda sonunda Natalya kışkırtma yapacağız. Karşıda Nata var. Bak en son Nata kışkırtmamı bir ay önce mi, iki ay önce mi, belki üç aydır, yalan olmasın bilmiyorum ama bayağı bir oldu. O zamandan beri Nata kışkırtma yapamıyorum. Çünkü gelmiyor, Natalia gelmiyor. Yok, Nata oynayan yok. Ama sonunda fırsatını bulduk. Vallahi ellerim kaşınıyor arkadaşlar. Onu bir kışkırtacağım. Yarın yokmuş gibi. Sadece onun üstüne oynayacağım. Sadece bekleyin. İzleyin. İlk kan geldi, helal. Derken Natalie kill aldı. Oy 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 oy. Buraya gelir mi lan acaba adam? Öyle bir şey yaparsa o zaman işte <laughs> o zaman gerçekten hak etmiş olur. Şu an adamın bir suçu yok. Tek suçu Natalie oynamak. Ha, mide gitmiş, dur. Ölme. Sakın ölme oğlum. Niye kesiyorsun lan Nata'yı? Sadece ben keseceğim. Ama dur, size bir şey diyeyim mi? Bu bizim için bir fırsat. Hemen şunu alıp koşacağım bak, dur. Neden fırsat diyorsunuz şu anda? İzleyin arkadaşlar. Natalie'ler doğduğu zaman hemen base'den görünmez olup koşmaya başlıyorlar. İzle. yüzde yüz buraya gelecek. Eğer Turtle'a gitmek istemezse. Hadi oğlum. Neredesin? Lütfen lan. Aha. Selamun aleyküm. Tıs. Gel buraya. <laughs> Güzel. İşsiz gibi nasıl bekledim adamı? Lan dur. Oğlum dur. Ah be kardeşim. Vallahi dolandırıldık ha. Biri arkadan geliyor, biri önden geliyor. Hayırdır oğlum? Neyse, önemli değil. Önemli olan tek şey ne? Videonun başında ne dedim? Yarın yokmuş gibi Natalie kışkırtacağım dedim. Hiçbir şeyin önemi yok. Full onu fokusluyoruz. Hadi bakalım. Turtle gitti. Ama hiç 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 umurumda değil. <laughs> O kadar da değil tabii ki de. Ama bütün fokusum şu an Natalie. Şimdi şimdi. Orada çok fena olay çıkıyor. Oğlum full aşağıda mı dursak lan acaba? Ha? Çekti. Kesme sakın. Aa dur, ölmedi, bekle. Önce şunu bir keselim. Yalnız bir dakika. Bana geliyor. Nata. Slow yiyecek. Kafasına oğlum, gel buraya. Nice kardeşim, dur. Silvan A F K, dur dur. Vallahi yine yalan atacağım ama. <laughs> Lütfen sur verme. Sakın sur verme. Sakın sakın. Taşırım. Sakın sur verme. Nasıl yalan atıyor ama adam gelecek de. Soloyum. <laughs> Sanki pirenmiş gelecekmiş gibi. Geçen de yaptım bunu ama taşıdım. Ha? Selamünaleyküm, ne haber? Hiçbir yere kaçamazsın. <laughs> Bir de gelirken Q'sunu atmış muhtemelen. Böyle yaptıkları zaman hiç kaçamıyorlar. Hızlıca gelmek için direkt Q ile çıkıyor base'den. Ondan sonra bir bakıyor Selena orada bekliyor. İzle. Şimdi o küçük çalıya gitmiyorum. Çünkü oradan oynadığım için bu sefer buraya gelebilir. Sen değil. Sakın. Sakın. Aman diyeyim. Tamam, izle. Şşş, arkadaşlar dur.
Ne haber? <laughs> Ne güzel geliyor ama. <laughs> Bak kaşınma. Oğlum. Lan daha yeni de böyle öldüm. Allah Allah. <laughs> Yazayım da bari içim rahatlasın. Oğlum az önce de aynı şekilde öldüm lan. De good game atıyor ya. Sen kendi kesmiş gibi eşek. Neyse. Gord'la Leslie. Valla arkadaşlar. Biri önden biri arkadan. Kötü yani durumlar. <laughs> Neyse onlardan da intikam alırım bir ara. Sıkıntı yok. Ağlama mı? Kanka ben beşe iki oynuyorum da hani seni kışkırtıyorum. Sen bire beş oynuyorsun da. Kim ağlıyor çok merak ettim şimdi yani. Yazayım bakayım. Herhalde farkında değil arkadaşlar. Onu çalabilir miyim? Hadi bismillah. Vallahi çaldım. Süper. Dur. Bekle. Gel lan buraya. Seni gidi seni. Sen kime ağlama diyorsun lan? Eşek. Harika oyun, güzel. Kaç. Kaç kaç kaç. Onun ultisi var oğlum. Acilen çıkış yapıyorum. Geliyor vallahi, kaç. Tamam. Güzel güzel güzel. <laughs> Çok zevkli vallahi, özlemişim lan. Oğlum harbi diyorum özlemişim ha. Natalie kışkırtma gibisi var mı arkadaşlar? Yok. Bence bu video bir beğeni hak etti diye düşünüyorum. Ne düşünüyorsunuz bilemiyorum ama bence hak etti. Keşke şöyle Natalar. En azından iki haftada bir gelse şöyle Nata. Kışkırtsan. Gelince de hiç affetmiyorum ha. Zaten nadiren geldiği için direkt onu kışkırtmaya başlıyorum. Acaba nerede? Ah aşağı gidiyor. Koş koş koş. Koş koş koş. Sakın kill verme ona sakın. Oğlum adama kill vermeyin. Saber da buradaymış, dur. Olmaz ki böyle. Onun bronz alması lazım. Nerede sizce? Keşke atmasaydım. Yerim belli oldu ya. Üstte gözüktü ama niye dalmadı oğlum ona? Ha orada. Şunu bir ısırayım. Ölmeyecek. Ama bayağı bir vurduk. Bak solda solda. Gel buraya. <laughs> Bir de dodge'layacağını sanıyor ya. Öldün öldün. Hiç kurtuluşun yok. Hiç. Nice. Kudur lan. Kudur lan. Kim ağlıyor? He? Kim ağlıyor? Görüyoruz kimin ağladığını. Rahatlıyorum. Adamı kestikçe rahatlıyorum vallahi. Siz onu kesersiniz. Benim çok mühim işlerim var. Acaba ne işleri? Acaba. Şimdi hep sağdan oynadığım için bence bu sefer sola gelebilir. Ama Moskova'da gidebilir oğlum. İnşallah öyle bir şey yapmaz. Saber sakın buraya gelme. Sakın. Oğlum gelme. Onları ben Nata'ya hazırladım. Tutamadım dur. Tamam kestim kestim, sıkıntı yok. Güzel. Ee nereye gitti? Oğlum oraya gitmedi mi adam? Aşağıdan geliyor olabilir.
Hadi. Hadi oğlum zekilik yap. Arkadan gel. Oğlum benim Blue'uma falan gitmiş olmasın ha? Yapar mı sizce? Vallahi Natalya'nın işi belli olmuyordur. Yok gibi. Yok gibi. Oğlum adam üstte görünmez olmadı mı? Ben mi yanlış gördüm ya? Neyse. Buluruz bir şekilde. Sıkıntı yok. Biliyorsunuz arkadaşlar. Kokusunu alırım. Kokusunu. Mis gibi Natalie koktu şu an. Bak, bekle. Bekle bekle. Adam üstte. Saber'a dikkat ederekten. Bak gidiyor gidiyor dur. Hadi lan oğlum. Keşke direkt koşu yolunu açsaydım. Orada görünmez oldu o. Az önce de oraya gitmişti. Oğlum neredesin çocuk? Allah Allah. <laughs> Yazayım şuna dur. Eşek misin? Ha? Kardeşim hoş geldin. Bak Leslie ne güzel. Görüyor musun Leslie'ci? Leslie'ci. Hiç korkuyor mu? Yapma Natalie, bu kadar korkma bak. Hayır acımayacak yani, ben anlamadım. Baksana gelemiyor. <laughs> Nasıl tırsmış. Gel bakayım buraya. Madem öyle senden bir intikam alalım. Güzel. Oyun başı bana artistlik yapıyordu. Hadi Natacığım çık. O bezden çıkacaksın. Ben de seni ısıracağım. Hadi. Blue'yu alayım da dur. Birazcık kendimizi unutturalım. O zaten çıkar. Şöyle çiçekten kışkırtalım. Hadi bak. Hiç acımayacak Natacığım. Hadi. Gir oğlum ona. İzle. Nice. Bir dakika. Kafasına be. Yes. Harekete bak işte bu. Nice. Kudur lan Natalie. Kudur lan. <laughs> İyice kudur şimdi. <laughs> Bir de korkudan bir de salması yok mu? Allah'ım ya. Öyle bir özlemişim ki. Buralara gelmez. O adam var ya şu an öyle bir tırstı ki. Oğlum çok özlemişim ya. Arkadaşlar bak her videoda bir kışkırtma yaparım biliyorsunuz. İlla ki yani. Ha dur dur. Yes. Nice oğlum be. Oh. Bir kere daha kestim. Bitir. Çok iyiydi. Vallahi çok özlemişim. İşte bu ya. Oğlum bronz aldıramamışız lan. Ah be kardeşim. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videomuza geçelim. Bay bay. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Hep yeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisiniz arkadaşlar. Ben bomba gibiyim. Bastım yine enerjiyi geldim. Hadi bakayım size bir Selena show yapayım da. Bir kendinize gelin ya kardeşim. Hadi bakalım.
Yalnız. Oğlum lan yavaş lan, öldüm kardeşim lan. Allah Allah. <laughs> Utanmasa hook'la tekleyecek adam. Yarı canımı aldı direkt. Yarıdan bile aşağı düştüm ha. Normalde Blue'mu çekerler, adam direkt beni çekti. İlginç. Onu kesebilir miyim? Oğlum bak beni delilendirmek gel lan buraya. Çık lan. Çık. Eşeklere bak gelmişler, beni fokuslayıp duruyorlar. <laughs> Tövbe tövbe. Pikleri de sıkıntı. Adam Akai Jungle aldı. Franco, Rabi. Çok fena stunlar. Öyle böyle değil. Nasıl araya gireceğiz bilmiyorum. Muhtemelen o üstte oynayacak. Ormanı da basamadık. Normalde Akai falan alsa bile, Fredrin'i alsa bile böyle tank orman. Ben ormanı basıyorum. Ama maalesef bir takım <laughs> olaylardan ötürü basamadık. O el geri mi de gelse ben onu kessem nasıl olur? Bence mükemmel ötesi olur. Derken adam yukarı gitmiş. Koş. Çabuk. Koş koş koş. Geri mi dönüyor? Yo. Ulan keşke bekleseydim. Ha? Ne haber? Ama bu dört oldu, kaç. Oha oha. Oğlum çok vuruyor lan bu Akai. En çok vuran tank ha bu arada bence. Khufra da çok vuruyor mesela ama Akai daha çok vuruyor. Bak bak bak. Hele hele hele. <laughs> Kafasını oğlum gör takım şunu. Sniper attım, girdim. Oğlum adam kaçtı. Çabuk çabuk tut. Bak bunu ona. Onu da öbürüne derken. Tamam olsun olsun, güzel güzel güzel, sıkıntı yok. Hiç problem yok. Adam bir de vuruyordur. Gel lan buraya eşek. Senin yüzünden lan. Hepsi senin yüzünden. Çık. Güzel, tamamdır. İntikam başarıyla tamamlandı. O yukarıya gidiyor. Elleme. Korkutma adamı. Korkutma. Dur. Elleme adamı. Tigray'cım adamı bir ko- oğlum bak adamı kovalıyorsun diye adam dikkatli oynuyor. Dur bir. Allah Allah. Mia öldü. Çok güzel oğlum. İkinci sniper yedin Cloud. Lan dur. Oğlum. Ah be kardeşim. Stun'dan çıkamadım. Allah Allah. <laughs> Birazdan intikamını alacağım. Rahat olun. Acayip şu an cidden gıcıklandım. Bekleyin oğlum siz. Siz bekleyin. Çok uzun süre stun yedim lan.
Turtle çıkana kadar aşağı ama yok ya, salla. Tabii oynamaktan nefret ediyorum arkadaşlar. X P'de böyle kesebileceğim biri yoksa genelde oynamıyorum. Size de tavsiye ederim. Çünkü boşa vakit kaybı oluyor. Ben daha önemli işlerim var. Ne gibi işler? İntikam işleri, bekle. Anında böyle gel lan buraya, intikam stun'ı yedim. Şimdi intikam kayışı, intikam ısırışı. Hadi güle güle. Güzel. Mia report mu? Adam yukarıda olabilir mi derken. Lan dur. Bak delilenirim ha. Oğlum var ya. Bekleyin siz. Siz bekleyin tamam. Siz bekleyin. Franco'nun ultisini ben yemekten yani bir de üstüne Akai'den ultisini yiyorum. Büyük sıkıntı. Takım ölmen kuzum. Yapman kuzum. Bayıl yok. Dur lan şundan bir intikam alayım dur. Gel lan buraya at kafası. Ha. Ha. Sen de gel, sen de gel. Yalnız abisi geldi, kaç. Abi özür dilerim. Abi ne olur. Dur lan. Gel lan. <laughs> Ağlayarak kesiş. Şimdi bir de Cloud'u şuradan kesersen. Evet. Selamun aleyküm tıs. Kalkan markan hiçbir şey kurtarmaz kardeşim. Öyle bir şey yok. Yardımsız skor. Öldün mü? Tipe bak Allah aşkına ya. Al lan şunu. Gel buraya. Hepsinden intikam alıyorum. Nasıl ama? Tek tek hepsinden intikam alıyorum. Çık. <laughs> Güzel. Oh lan rahatladım. Vale'dan intikam alındı. Franco'dan alındı. Akai'den alındı. Daha ne olsun? Daha nasıl bir intikam alalım? Çok güzel. Ulan fiske bakıyormuş. Oğlum bak Franco. Oğlum. Bak sinirlendim. Yasak mı? <laughs> Bir de A D kasıyor lan. Canım bunu kışkırtırız ha. Vallahi diyorum bunu kesebiliriz. Normalde çok bulaşma ama yazacağım ya. Franco'lara bulaşmayı sevmiyorum da. Hadi hayırlısı. Yinlere, Franco'lara, Saber'lara yazmaktan çok çekinirim. Çünkü tıklamalı ultileri vardır arkadaşlar. Yani basar, dodge'layamazsın. Ve sıkıntı olur. Ama yazdım bakalım. Sırf adam A D kasıyor diye. Ultisini atmadı değil mi ona, yok. Attı ultiyi ama. Bir de o adamı yalnızken yakalamam lazım. Lan! Oğlum! Lan eşek! Oha lan! Vallahi beklemiyordum. Oğlum adam iyi oynuyor ha. <laughs> Bir de adama beklesen yazdım ya. Ondan sonra bu olayın yaşanması. <laughs> Franco niye böyle yapıyorsun? Beni izleyicilerimin önünde rezil ediyorsun Franco. Yani bu hareketleri yakıştıramıyorum sana. Ama ben kaşındım. Sen de haklısın. Yazmamalıydın. <laughs> Vay eşekler çalıya adam Mepek stun attı. Beni çekti. Aa, Mepek çekiş. Neyse iyi kapışacağız belli. Yani içten içe de bir zevk almadım değil arkadaşlar. Yani biliyorsunuz beni. Böyle güzel hareketlere karşı ölmeyi saygı duyarım yani. Konuşamadım da siz anladınız. Hani adam güzel tıslarsa, güzel şeyler yaparsa saygı duyarım. Oraya biraz zor oynarız ya. Oğlum bunların pikleri harbiden çok sıkıntılar. O kadar fazla stunları var ki T F'de. Daha Rabi yok ha. Daha o da gelecek. Çok güzel. Gel lan buraya. Ha, ha, ne oldu? Bekle. Ben buradan nasıl kaçacağım? Lan dur. Ben onu görmedim. Dur. Hayır. Bir dakika sakin. Ölmedim. Yes. Yes. Dur. Oğlum yeter. Hayır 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 sakın. Lan dur lan. Ölmedim. Vallahi billahi ölmedim. Oğlum. Ne kaçtım lan. Ne kaçtım be. Yemin ederim en iyi kaçışım. Böyle bir kaçış yok. Heyecanlandım vallahi. Oğlum çok bir heyecanlandım lan. Oy. <laughs> Ne kaçtım be kardeşim. Vallahi var ya şu an içim ürperdi arkadaşlar. Oy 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 oy. Bak kaç senedir oynuyoruz. Kaç senedir video atıyorum. En iyi kaçışım bu lan. Daha iyisini hatırlamıyorum. Kaç dakika boyunca kaçtım lan öyle. Bir de Veil'da kestim ha kaçarken. <laughs> Utanmaz, arlanmaz bir de kaçarken adam kesiyor. Ah lan tutamadım. Tigray'cım ne yapıyorsun? Kurban oldum. Ne yapıyorsun kardeşim? Bir Franco'ya bak. Bir sana bak. Ölür mü o? Öldü. Evet Argus Bey geldiler. beş kişiye dalıyorlar. Sayın seyirciler. Onlar arkadan oynayabilirim dur. Yani bir pozisyon değişikliği, plan değişikliği. Çünkü önden oynayamayız. Adamlar beş kişi birlikte dolanıyor. Affedersiniz hayvan gibi de stunları var. Nasıl oynayalım yani anladınız mı? Hadi bakalım. Girdim, çıktım. Çok güzeldi hocam. Tamam. Anlık infaz. Bak bu iyiymiş. Onu da yakaladım.
Aman diyeyim dikkat. Bu maç nasıl bir maç biliyor musunuz? Bir tane stun yerseniz hepsini yiyorsunuz. Bu maç öyle bir maç. Böyle maçlarda o ilk stun'ı yemeyeceksiniz. Yoksa geçmiş olsun. Direkt telefonu bırakabilirsiniz. Zaten örneğini early game'de gördünüz. Stun'dan çıkamayıp öldüm.
気をつけるのよ。アビスの毒には解毒剤がない。
Lord mu diyorsunuz? Olabilir. Ama Mia'nın yetişmesi lazım buraya. Akai falan gelirse beni haşat eder ha.
逃がさない。
Oğlum fiskeyle çekti bak, tutacaktım ha. Oğlum Franco iyi oynuyor ya. Harbiden adam iyi oynuyor. Bunu alabilir miyiz? Bilmiyorum. Dur bakalım. Ben çarp atmaya odaklanacağım. Çok güzel, tamam. Heh, Argus. Oğlum savaşmasak bak. O kadar saçma ki. Ben niye geldim ki? Ben niye geldim? Benim hatam. Hayır, niye dalıyorsunuz? Bak birincisi takım niye dalıyorsunuz? İkincisi ben niye yardıma gidiyorum? Gitmesem belki tutarım da zor ya. Oğlum baksana hepsi öldü ki. Oho, şöyle kaybetmek kadar saçma bir şey yok ya. O da öldü. Olmaz ki ama böyle. Bir de Franco o kadar laf etti. <laughs> Takım kere sizin ben. Aynen kanka sen çok iyi oynuyorsun ya. Ya var ya Tigreal. Hayatımda gördüğüm en iyi Tigreal ya. Bekliyorum yazıyor. <laughs> Bitirmeyin durun. Adam laf çaktı durun. Oğlum bir şey mi tutmuş olabiliriz dur. Bir dalga daha git. Ya nereye tutuyoruz ki ama. Adam bekliyorum yazdı. Bizi rezil etti ya. <laughs> Ama ne yapayım arkadaşlar, takım kötü, ne yapayım Allah aşkına. Yapacak bir şey yok. Gördünüz tek başıma savaşıyorum. Vallahi harbi tek başımıza savaştık ha. Yapacak hiçbir şey yok. Ama o kaçış sahnesi mükemmel ötesi. Harbiden rekorlar kitabımıza girdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.